Merhaba arkadaşlar, yepyeni çılgın bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuz çekiliş videosu, hatta yılın en iyi çekiliş videosu. Göreceksiniz, böylesi yok abi. Çekilişin detaylarına geçmeden önce çekiliş ne olacak, amacı ne, neler yapacağım onları sizlere anlatmak istiyorum. Hepinizin bildiği gibi günler önce oyunumuzun etkinlik alanına Transformers için ön sipariş etkinliği gelmişti ve hepimiz buradan ön sipariş verdik. Yarın yirmi sekiz Ağustos'ta oyuna giriş yaptığımızda buradan ön sipariş verdiğimiz için bir tane sandık alacağız. Sandığın içerisinden de bir tane Transformers bileti çıkacak. Yine aynı gün, yani yirmi sekiz Ağustos'ta yarın oyunumuza böyle bir etkinlik gelecek. Bu etkinlikte görevleri tamamlayarak da toplamda on yedi tane Transformers bileti alacaksınız. Sandıktaki ile on sekiz tane olacak. Toplamış olduğunuz biletlerle birlikte Transformers etkinliğine gelerek burada on x ya da tek tek çevirmeler yapacaksınız. Çevirmeler sonucunda da ödül havuzundan şöyle parçaları toplayacaksınız. Transformers kostümü çıkma ihtimali bile var. Sonra şu güzelim epikleri alacaksınız. Spesyal kostümlerin çıkma ihtimali var. Elitler var. Normal kostümler var. Büyülü çark iksirleri var. Bir sürü parça var abi. Buradan her şey çıkabilir. Peki burada benim olayım ne abi? Hızlı bir şekilde benim olayımı anlatayım. Şu an ekrana görsel yansıttım. Görüyorsunuz. Görselde yüz elmas yükle, iki yüz elli elmas yükle diye görevler var. İşte benim olayım burada başlıyor. Hesaplarınızı bana veriyorsunuz. Hesaplarınıza giriyorum. yüz elmas yükle, iki yüz elli elmas yükle görevlerini tamamlıyorum. Yani bütün görevleri tamamlıyorum. Sonra bu ekrana gelip burada sizler adına çevirmeler yaparak ödül havuzundan en iyi kostümleri sizlere çıkartmaya çalışıyorum. Ve yapmış olduğum bu çevirmeleri kayda alarak YouTube kanalımda paylaşacağım. Bakalım hangi abonemize neler çıkartacağız. Gerçekten çok heyecanlanıyorum ben böyle videolarda. Çok zevkli, çok eğlenceli videolar oluyor. Peki kaç kişiyi çekilişle belirleyeceğim? Çekiliş nasıl olacak? Çekilişe katılımı nasıl sağlayacaksınız? Şimdi detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, toplamda yirmi abonemin hesabına gireceğim. Çekilişle belirlediğim yirmi abonemin hesabına girip ücretli ücretsiz bütün görevleri tamamlayacağım ve en iyi kostümleri sizlere çıkartmaya çalışacağım. Şu detayı da sizlere vermek istiyorum. Toplamda yirmi kişiyi belirleyeceğim ya arkadaşlar. yirmi kişinin on tanesini çekilişle belirleyeceğim. Geri kalan on taneyi has sayfadan seçeceğim. Has sayfa ne demek? Instagram'dan, Discord'dan beni takip eden, Discord'uma gelen, benimle muhabbet eden, Instagram'ımı sürekli takip eden, bana yardım olan arkadaşlar olacak. Peki çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler neler? bir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone oluyorsunuz. iki. Bu videoya like atıyorsunuz. üç. Bu videonun yorumuna sadece I D ve sunucunuzu yazıyorsunuz. Bu çok önemli arkadaşlar.
I D ve sunucu dışında yorum yapmayın. Abi nasılsın? Abi çok teşekkür ederim. Umarım iyi olan kazanır falan. Böyle bir şey yapmayın. İlla normal yorum yapacaksanız da yorumunuzun başına I D ve sunucu numaranızı ekleyin. Ondan sonra abi teşekkür ederim. İşte bu ne biçim çekiliş? İşte çok güzel çekiliş falan. Bütün yorumları yapabilirsiniz. Yeter ki I D ve sunucu numaranızı başa ekleyin. Bu çok önemli. Çünkü arkadaşlar çekiliş aracına ben videonun linkini giriyorum. O yorumları algılıyor ve oradan bir yorumu çekiyor. Anladınız mı? O yüzden iki tane yorum yaparsınız. I D vermediğiniz yorumu çeker. O zaman geçersiz katılım olur. O yüzden bir yorum yapın. O yorumda da I D'niz olsun. Şu konuda da uyarmak istiyorum. Bazı arkadaşlar I D ve sunucu numarasını yirmi otuz kez yazıyor. Gerek yok arkadaşlar. Çünkü orada bir kutucuk var. Herkesin yorumunu bir kere say diye bir kutucuk var. Onu işaretlediğimde boşa yorulmuş oluyorsunuz. Anladınız mı? O yüzden böyle şeyler de yapmıyorsunuz. Dördüncü ve son kuralımız, açıklama kısmında Instagram'ım var, Discord'um var arkadaşlar. Instagram ve Discord'dan beni takip edin. Çünkü Instagram ve Discord'da çok çekiliş yapıyorum. Hatta oyunla ilgili sorun mu yaşadınız? Canınız mı sıkılıyor? Muhabbet mi etmek istiyorsunuz? Benimle konuşmak mı istiyorsunuz? İşte benimle oyun mu oynamak istiyorsunuz? Her şeyi yapabiliriz. Çünkü Discord'umda normal odalara giriyorum. Bütün herkes yanıma geliyor, konuşuyoruz. Yani böyle muhabbet etmiş oluruz. O yüzden Discord'uma bekliyorum ve Instagram'dan beni takip etmenizi rica ediyorum. Dördüncü kural size kalmış abi. Nasıl isterseniz öyle yapın. Ama ilk üç kural çok önemli. Onları muhakkak gerçekleştirin. Evet arkadaşlar, bu çekilişte bu şekilde gerçekten yılın en iyi çekilişi olacağına inanıyorum. Umarım ihtiyacı olana çıkar. Çekilişin sonucunu yarın sizlerle erkenden ya da akşama doğru paylaşıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.